Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın bende ne var? Evet arkadaşlar, Barbie var. Hem de daha hiç açılmamış. Şimdi sizlerle birlikte bu Barbie'mizi açıyoruz. Hemen şuradan bir şey yapmak istiyorum. Şöyle. Şöyle heyecanlandım birazcık ama şuradan şöyle bir yırtık oluştu. Şöyle açtım. Kutuya biraz fazla zarar verdim. Yırtmak istemiyordum normalde. Arkası müthişti. Ama yırtıldı, artık yapacak bir şey yok. Şu an ay acemice açtım ama arkadaşlar böyle bir şey şu an. Saçları acayip bağlanmış. Saçları çok bağlanmış. Nasıl açacağız? Arkadaşlar ayakkabıları yalnız. Bende hiç böyle ayakkabılar yoktu. Ve elbise müthiş. Hemen gidip makas alıyorum. Evet arkadaşlar, aldım makasımı. Biraz bir dakikada hemen hızlıca açtım ama müthiş gözüküyor şu an cidden. Elbisesi siyahlı beyazlı. Şöyle de çeşitleri varmış bu arada. Ben böyle gittim ama direkt şöyle de çeşitleri varmış. Bunun ben beyazlısını aldım. Öbürleri yoktu yani. Siyah beyazlısını aldım. Öbürleri yoktu. Öbürleri olsa başka bir şey, başka bir şekilde başka bir tanesini alırdım. Niye? Çünkü benim sarı saçlım var. Yani kahverengi saçlım falan yok. Alabilirdim onun yüzden. Bir tanesini kestim. Bir tane daha kesmeliyim. Hadi. Şu an saçına zarar vermek istemiyorum kızım. Şöyle bir dakika. Açtım. Bir hamlede açtım. Açtım. Vallahi açtım. Bakın müthiş bir şey. Bir dakika. Elime şey oldu şu an. Saçları dediğim gibi müthiş ve yumuşak. Çok yumuşak. Cidden saçları çok yumuşak. Ayakkabılar zaten çok hoşuma gitti. Şöyle çıkartılamıyorum. Çıkmıyor. Ayakkabıları çıkartacağım. Çıktı. Bak Bakalım öbür Barbie'lerime de olacak mı arkadaşlar? Ayakkabıları deli gibi açıyorum ama olsun. Biraz fazla acemiyim. Arkadaşlar şunların tatlılığına bakar mısınız? Gıpgri, gıpgri. Benim hiç gri ayakkabım yoktu. Bu çok iyi oldu. Zaten benim ayakkabım yoktu arkadaşlar. Müthiş. Şöyle elbisesi de böyle siyah beyaz gördüğünüz gibi. Diğer sarı saçlı Barbie'mle de onu karşılaştıracağım. Şimdi sarı saçlı Barbie hemen zaten burada. Bakın o da burada arkadaşlar. Hangisi daha güzel? Diyorsunuz ki bu. Ben de öyle diyorum arkadaşlar. Müthiş duruyor gerçekten. Bu da çok güzel bir şey Barbie. Bakın kaç yıldır kullanıyorum ben bu Barbie'de, yani hakkını vermek lazım. Ve orijinal, bayağı orijinal bir Barbie. Şöyle içine ayağını sokabilirsem. Girdi. Vallahi girdi. Ay bayağı bununla da çok güzel oldu kız. Ay aman yok, öbürünü de kullanacağım. Kendi ayakkabısını kullanacağım. Çıkmıyor ya. Delireceğim. Bunu hemen rahatlıkla giriyor. Niye? Çünkü bunu kendi ayakkabısı. Bir dakika, rahatlıkla giremedi. Üst kattan ayağa çıktı kızım. Şöyle sokuyorum. Sokabilirsem tabii ki. Arkadaşlar bakın müthiş bir şey gerçekten. Ben bunun saçlarına çok özen göstereceğim cidden. Çünkü saçları çok yumuşak. Müthiş. Elbisesini de çıkarmayı deneyeceğim ama çıkarma yeri yok. Bu elbise çıkmaz böyle. Bu böyle çıkıyor arkadaşlar. Bu böyle çıkıyor. Tamam. Bunu da öğrendik. Başka öğrenecek bir şey kaldı mı? Şöyle. Elbise müthiş. Saçlar zaten müthiş. Benim saçlarıma benzeyen ama sarı. Böyle gerçekten ben çok sevdim. Şurada şöyle göstereyim. Olsaydı yine bunu seçebilirdim belki ama olsaydı galiba bunu seçerdim. Bunu seçerdim, evet. Ortadaki morluyu seçerdim. Pembeli de çok müthiş duruyor ama ben yine de morluyu seçerdim. Çünkü yani pembe saçı da çok güzel. Bebeği şey kötü. Şey kahverengi saçlınınki de çok iyi bir bebek değil ama sarı saçlınınki müthiş bir bebek. Gerçekten hiç kötü bir şey yok. Şöyle.
Ama yalnız böyle böyle falan açılmıyor yani kenarları. Elbise yırtılabilir. Şöyle açılmıyor. Çünkü elbise çok dar. Böyle de açılmıyor. Çünkü elbise öyle bir dar ki. Bu elbise esneyebiliyor yine de. Böyle bir şeyler falan oluyor ama bu da olmuyormuş. Evet arkadaşlar ya. Ben şu an neye üzüldüm biliyor musunuz? Buna üzüldüm. Arkadaşlar ya çok güzel desenlemişler. Biz de onu yırttık. Bu sonsuza kadar bizde yaşayacak değil ya. Şöyle arkaya atacağım. Şu an videodayız. Hiç umursamayacağım. Ama yine de üzüldüm ya. Makasım bile yani gurur. Makasımla da gurur duyuyorum. Bir şeyle kestik. Hemen açıldı. Evet arkadaşlar bakın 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 yiyeceğim. Şöyle çok güzel tatlı bir makyajı var. Makyajlar aynı sanırsam. Göz renkleri falan aynı. Aynen aynı. Ama bunda birazcık daha fazla bir makyaj var. Parti bebeği gibi bir şey. Parti bebeği gibi bir şey mi bunlar? Herhalde. Herhalde parti bebeği gibi bir şey. Bu arkada da parti tarafı var herhalde. Ya da bu bir restoran şey herhalde. Çok şey değilim, bilmiyorum. Ama dediğim gibi ayakkabılar ve elbiseye bayıldım. Elbiseyi isterseniz bir de çıkartayım, göstereyim. Şöyle çıkartayım. Sizler niye döndürmüyorsam. Ama bir dakika, bunu şöyle yapayım. Şöyle saçlar beni zorluyor, sıkıntı. Giydirmek hele en sıkıntı. Arkadaşlar şöyle bir bebek. Böyle de çok güzel duruyor. Elbiseyi yakından inceleyelim. Elbisemiz de bu şekilde arkadaşlar. Bence müthiş ama üstte daha da güzel duruyor bence. Şöyle hemen koyalım. Hemen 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 ama koyamadım. Koyamadım şu an. Ay niye böyle oldu?
Şunu ay şöyle. Ay. Ay arkadaşlar şöyle sokamadım kolumu. Yırtacağım ben bu elbiseyi. Şöyle. Hemen ve giydirdim mi? Ters mi oldu? Böyle mi? Böyle oldu. Ters giydirdim. Ters giydirmişim arkadaşlar. Böyle olacak. Düz tarafa burası ters giydirmişim. Şöyle kolunu çıkartayım. Hemen ama çıkartamıyorum. Dön dön dön. Hadi bakalım. Evet işte. Ay neden çıkarttım ya? Kim gelmek istiyor? Hemen açıyorum. Arkadaşlar Yiğit'miş. Kapıyı kırdı. Gitti. Kapıyı kilitledim ben. Videoya hiç kimse rahatsız etmesin diye ama yine de edenlerimiz var tabii ki de. Herkes eder. Herkes. Şöyle. Bence güzel bir bebek. Yani düşüncelerim bunlar arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Alt kattan yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Her like, her abone, her yorum bu bebeğin ve bu bebeğin şerefine olabilirim arkadaşlar. Eğer bu bebeği sevdiyseniz yeni yazın. Eğer bu bebeği daha çok sevdiyseniz eski yazın arkadaşlar. Yeni mi eski mi? Ben ikisini de çok seviyorum. Ayrımcılık yapamıyorum bebeklerim arasında bile. Yani bu da çok güzel gözüküyor benim için. Bu da. İkisini de çok seviyorum. Seve seve de oynuyorum. Hatta dün bununla oynadım. Bugün de bununla oynayacağım. Hatta ikisiyle oynayacağım. Müthiş bence. Şöyle ayakkabılar. Zaten onlar için aldım. Ve elbise için aldım. Böyle gerçekten müthiş Barbie'ler. Ama ben çok konuştum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açıp yorumlarını da unutmayın. Yeni eski. Hadi görüşürüz.
Bebekler kapatıyorlar. Ay. Kamerayı düşürdüm arkadaşlar. Özür dilerim. Görüşmek üzere.